Alışmışım ben kutsal bakire nevresimine ya. Bunu yadırgadım ben şimdi bu rengi yani. Bana bir tuhaf geldi bu. Bu nasıl renk ya? Of önüm arkam sağım solum her tarafım cazibe olmuş ya. Her tarafım cazibe olmuş ya. Ama normal tabii kardeşim, normal yani. İnsanın evinden kedisi kaçsa bile bir tuhaf oluyor, toparlayamıyor yani. Sonuçta bu da bir insan. Ama geçer be. Geçer be Kemal, buna da alışırsın. Hadi yat artık sen uyu. Peki. Uyuyayım be bir tanem. Ben uyuyayım artık ya. Allah'ım ne oluyor? Saykoya bağladım. Kendi kendime konuşuyorum. Uyuyayım ben, uyuyayım. Hadi Allah rahatlık versin Cazibe.
Yahşi cazibe, Yahşi cazibe. Benim için sen bir direm, bana dön derler dönmirem. Yahşi gelin evlenmirem, yok ay balam ben evlenmirem. Benim için.